Evet arkadaşlar. Oyun Kuşu Özmenler kanalından hepinize merhabalar. Bayağıdır video atamadık. Bugün bir video çekelim istedik arkadaşlar. Şunları bir açalım. Ben ayırdım zaten kuşları. Şöyle bir dakika. Şunlar arkadaşlar, bu gümüş kafa olan sıka girdi. Diğerleriyle beraber yani kendini yükseltebilirse açacak. Çatal kuyruk yaptım onu. Hadi çık. Çık kızım. Hadi geç. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Bak görüyorsun. Evet arkadaşlar. Onu kaldırdık. Şşt. Şşt. Bakalım kendini açmaya çalışıyor hayvan. Allah'tan kalkabildi de en azından yani. Evet arkadaşlar, bunlar böyle. İyi. İyi bakalım, güzel. Şşt. Evet bakın o beyaz orada. Şşt. Bunlar da götlüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum.